on beş yıldır ilk defa buraya bir kazma vurulduğunu gördük.
İlk defa
Kazma vurulduğunu gördük. Kendim adıma, mahalle sakinleri adına çok teşekkür ediyorum.
Burası bir çöplük alanıydı. Sağ olsun sayesinde temizlendi. Bu yapılan temizlikten dolayı Sayın Başkanımız Mansur Yavaş'a çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ya burası e, Teksas gibiydi açıkçası. Yani kavga mı dersin, uyuşturucu mu dersin, alkol mü dersin, her türlü şey vardı. Mahalleden akşamları e, insanlar geçmeye korkuyordu açıkçası.
Korkudan biz buralardan gelip eskiden dolaşamıyorduk.
Tamamen bir çöplüktü aslında burası. on beş yıldır benden önceki muhtarlar da çok uğraşmışlar ama bir hizmet, hizmet alamadık.
Mansur Bey, Büyükşehir Belediye Başkanımız e, sağ olsun sesimizi duydu.
yirmi beş yıldır alamadığım hizmetleri Mansur Başkanım geldikten sonra almaya başladım.
O yirmi senenin pisliğini alıp attılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.